Evet arkadaşlar, şimdi buldum. Şöyle kırmızı rengimi boyayacağım. Arkadaşlar bir de video bitince diğer yaptıklarım, diğer squishy'lerimi de göstereceğim. Arkadaşlar hangisi güzelse yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Video sonunda onları göstereceğim. Ve gösterdiğimde onların yapımını istiyorsanız kanalıma abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Şöyle boyadık. Şimdi burayı da siyah boyayacağız. Siyah. Nerede? Evet bu. Şu evet. Gri görünüyor galiba bu da. Bulanık mı duruyor? Yok. Şimdi siyah açalım. Şu an açacağım, bulamıyorum. Nerede diye. O zaman tahta kalemiyle boyayalım. İnşallah boyarsa, varsa var tabii ki. Tahta kalemiyle. Aslında gözlerini tahta kalemiyle boyayacaktım. Ama bulamadığım için boyayamadım. Videoda bulursam boyarım. Şimdi arkadaşlar şu yanlarını şeye boyayacağım. Turuncuya. Turuncuyu bulalım şimdi, bakalım nerede. Şu da lazım galiba. Bu lazım mı bakayım? Bu lazım değil. Renk değil de turuncu lazım olacak. Şöyle bulalım. Şöyle söyleyeyim. Şu, evet buldum. Şu an şöyle buldum. Toplayayım. Şimdi şununla, şu turuncuyla arkadaşlar yanlarını boyayacağız. Şuralarını şöyle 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 boyayacağız. Hadi gelin boyayalım. Önce çizelim.
Evet, şimdi ise boyayalım. Tost ekmeğimiz böyle oluyor. Evet, boyadık şimdi. Şu renge boyayacağım. Aslında beyaz değil de krem rengi bir renk elim şey yaptım. Şu renkten biraz daha açık olacak da. Ama bence böyle biraz daha boyayalım. Şöyle boyayalım. Tost ekmeği gibi görünsün bence. Böyle bastırmadan boyuyoruz. Biraz daha boyayalım bence. Görünüyor mu arkadaşlar? Şöyle. Hani çok güzel görünüyor tost ekmeğimiz. Tam yani bakınca yenisi geliyor bence. Sizce arkadaşlar? Buradaki bir tane çok tatlı değil mi? Şöyle bakayım net. Şöyle. Evet. Şimdi biraz daha boyayalım.
Evet arkadaşlar, bitti birincisi arkadaşlar. Ben de arkadaşlar ikincisini hemen yapıp geliyorum. Görüşürüz.